Yandı.
Evet, merhaba sevgili dostlar. Şimdi bugün üç tepsilik baklava yapacağım için üç tepsi baklava yapacağım ve bunu da video haline getirip sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi üç tepsi baklava için ilk etapta ne lazım bana? Şurada altı adet yumurta lazım. üç tepsi baklava için iki kilogram un kullanıyorum. Böreklik baklavalık un kullanıyorum. Şimdi yumurtaları koydum. Daha sonra burada on beş gram tuz var. Yani iki tatlı kaşığı kadar bir şey yapıyor. Tuzu da ekledim. Şurada bir çay kaşığı zerdeçal var. Çay kaşığıyla çorba kaşığına döktüğüm için bir çay kaşığı dolusu zerdeçalı ekledim. Hem rengini güzel yapıyor hem de güzel bir tat, aroma vesaireler veriyor. Şimdi burada da yüz gram çiçek yağı var. Bir çay bardağı. Bunu da döküyorum. Döktükten sonra sekiz yüz miligram suyum var. iki litre un için yeterli oluyor. Tabii hepsini birlikte dökmüyorum. Sonradan azar azar ilave kontrol ederek döküyorum. Şimdi bunları şöyle bir karıştırıyorum. İç malzemeyi güzelce bir çırpıyorum. Şimdi bunu karıştırdıktan sonra iki kilo unumu ilave edeyim. iki kilo böreklik baklavalık un ilave ettim. Şimdi makineye takıyorum. Evet, makinemi yavaşça çalıştırıyorum. Şuradan azar azar suyu ilave ediyorum. Biraz hamuru toparlayınca yavaş devire alacağım.
yirmi derece.
Şimdi biraz yavaş moda aldım. Evet dostlar, hamur bu kıvama gelene kadar yoğurduk. Şöyle kıvamı, sertliği bu şekilde. Oradan tahmin edebiliyorsunuz nasıl olduğunu. Evet, şimdi şöyle iki dakika üzerini kapatıp nemli bir bez veya naylon olabilir veya streç olabilir. iki dakika kapatıp bu şekilde beklesin. Evet sevgili dostlar, şimdi hemen ne yapıyoruz? Hamurumuzu kesiyoruz.
Şöyle dörde böldüm. Dörde bölmemin sebebi rahat işleyebilmem. Şimdi şuralarını ıslatıyorum. Islattıktan sonra şöyle bezimi kenara alıyorum. Şöyle burasını şöyle çeviriyoruz. İçeri doğru katlıyoruz. Şu kısımlarını kapatıyoruz. Aç, açılmaması gerekiyor burası. Şimdi burayı da şöyle katlayıp içeri doğru katlıyoruz. Şuraları kapatıyoruz. Dikiş yapar gibi hamurlarımızın hepsini bu şekilde yapıyoruz. Hamurları bu şekilde üzerine örttüm. Bir beş dakika da bu şekilde beklesin. Evet sevgili dostlar, şimdi ne yapıyorum? Hemen tezgahımın üstüne şöyle biraz nişasta elekten geçiriyorum. Daha sonra şöyle kenara aldıktan sonra hamurlarımı hemen şuradan alıyorum. Üstünü açmadan. Şimdi hamuru şuradan uzatıyorum hemen. Uzattıktan sonra kesiyorum. Şöyle bir tane kestim. Bakalım kaç gram geliyor bu. Hamur şöyle seksen gram, gramdan kesiyorum. seksen gram. Şöyle diziyorum. üç tepsi olacağı için şu şekilde on üç sıra üç sıra yapıyorum. Bakalım. Evet dostlar, hamurlarımızı şöyle böldük. seksen gram veya seksen beş gram civarında bölüyorum. Şöyle biraz da arttı bir parça. Onu da şu şekilde pay yapıyorum. Biraz buraya, biraz buraya. Gözünüze küçük gelen üzerine ilave yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Şimdi hemen tekrar bunların üstüne şöyle nemli bezimi şöyle bir uzatıyorum. Uzatıp şu şekilde bir düzeltme yapıyorum. Düzeltme yaptıktan sonra tekrar üzerine nişasta şöyle gezdiriyorum. Gezdirdikten sonra şöyle iç içe katlıyorum. Yani katlıyorum derken bu şekilde şu şekilde bir işlem yapıyorum. Biraz genişletmek için şöyle eziyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım. Evet, hepsini bu kıvama getirdikten sonra iki dakika bekletiyorum. Şu şekilde. Şöyle bir tane tepsi aldım. İçine biraz nişasta serptim.
Şimdi benim böyle bir makinem var. Hamuru şuradan, şu hamuru şöyle alıyorum. Şuraya koydum. Tamam mı? Bak şimdi. Makineyi çalıştırdım. Şimdi önce şöyle nişastanın içine batırıyorum. Daha sonra makinenin üst merdanesinden e, verip alt, nerede, alt merdanesinden alıyorum. Şimdi şöyle bir gösterim yapalım. Şuradan veriyorum. O bana şuradan veriyor. Biraz daha işimi kolaylaştırıyor. Evet, bütün hamurlarımızı bu şekilde yapacağız. Evet dostlar, makineyi kapattım. Şimdi birazcık böyle nişasta serpiyorum hamurun yüzüne. Şimdi bu nemli bezi tekrar üstüne atıyorum.
Görünmüyor.
Tamam.
Ha.
Nemli bezi tekrar üstüne attım. Ondan sonra şöyle bir tane naylonum var. Geniş çaplı. Ee, şöyle bunu da şu şekilde naylonun içine geçiriyorum. Ee, benim bu hamur bir buçuk saat kadar beklemesi lazım. Bir buçuk saat sonra oklavayla açmak için hazır olacaktır. Evet sevgili dostlar, şimdi hamurumuzu açmaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi yaptığım ölçülere göre, ölçüye göre biraz küçük kestiğim için hamur sayısı her bir tepsi için on üç hamura denk geliyor şu anda. Şöyle kırışıklarını falan düzeltiyoruz. Şu alttaki katlanmış. Onu mesela düzelteceğim. Evet, şöyle bir dokunuş yapıyoruz. Daha sonra şöyle tezgahın üstüne seriyoruz ve arasına nişastayı atıyorum. Bu şekilde bütün bezeleri hepsini nişastayla geçiriyorum. Daha sonra şu şekilde üzerinden şöyle geçiyorum. Bu detaylı videoyu her zaman bulamayız. Ben de bulamam. Siz de bulamayabilirsiniz. O yüzden bunu artık kopyalıyor musunuz? Bir şeyler yapıyorsunuz. Bir yerlerde muhafaza edin, saklayın bunu. Ya da indirin. Kendime de söylüyorum. Şimdi yer geliyor ben bile kendi tariflerimi içeris, içeriğini unutabiliyorum bazılarını. Şimdi şöyle uzatıyorum. Merdane ile uzatıyoruz.
Uzattıktan sonra şöyle elimle ters çeviriyorum. Biraz da bu tarafını açıyoruz. Şimdi bunu kenara aldık. Oklavayı alıyoruz ve hamuru şu şekilde sarıyoruz. Ondan sonra şöyle açıyoruz. Evet, şimdi hamuru uzattıktan sonra şöyle elimizle şöyle sağını solunu nişasta orantılı bir şekilde dağıtıyoruz ve dağıtmaya çalışıyoruz. Ondan sonra şu şekilde ince ince sıkarak hamuru ne yapıyoruz? Sarıyoruz. Şöyle bir tane daha yapayım. Bak hamuru attım. Şuradan sıkıyorum biraz. Gerdiriyorum. Gergin bir şekilde sarıyorum. Evet, şimdi bir tane daha alıyorum. İşlem aynı. Sarıyorum. Evet, şimdi hamuru hepsini sardıktan sonra şöyle bir hareket yapıyorum. Ondan sonra böyle bir hareket yapıyorum. Hamuru bu gevşetiyor. Bu da sağa sola ittiriyor. Evet, bu da biraz daha çok sağa sola çekiyor. Hamur yüzündeki biraz yırtılabilir. Normal bir durumdur. Çünkü havayla çok temas ettiği için kuruma yapıyor ister istemez üstteki hamur. Onu şimdi birazdan ortalara göndereceğiz. Evet, hareketlerimiz sürekli bu ikisini tekrarlıyoruz ki hamur büyüsün. Evet. Şimdi hamuru serelim. Hamuru serdikten sonra zayıf yapışma ihtimali olan noktalara biraz nişasta serpiyoruz. Evet, arada bir şöyle düzeltiyoruz. Tekrar bir nişasta atıyoruz. Hepsini bu şekilde seriyoruz. Evet sevgili dostlar, hamuru <clears throat> istediğiniz büyüklüğe gelene kadar bu işlemleri yapıyoruz. Şöyle. Hamur diyelim ki istediğimiz büyüklüğe ulaşınca bu hareketleri artık bırakıyoruz. Şu an benim hamurum istediğim büyüklüğe ulaştı. Ne yapacağım? Artık bu son e, hamle. Şu anda sereceğim hepsini. İşte dürüm baklava yapacağım örneğin. Ona göre şekil vereceğim. Evet, şimdi hamurum dürüm baklava için sarıyorum. Diğer tezgaha alıyorum.
Evet dostlar, şöyle cevizimizi ekliyoruz. Şu kenarlarını kestiğim uzun parçaları da orta kısmına e, ilave yapabilirsiniz. Ceviz kabuklarına çok dikkat etmek lazım. Hamurun içine kesinlikle girmemesi gerekiyor. Hamuru şöyle onu yaptıktan sonra iki adet yufka vardı. Onları bu şekilde tekrar yüzüne serdim. Bu şekilde katlıyoruz. Şöyle. Çok büyük olmamak şartıyla. Ondan sonra şu şekilde kesiyoruz ve şöyle birazcık geriye çekiyoruz. Şöyle bir, tamam mı? Bak şimdi bir, şöyle iki tur katlama yapıyoruz ve ondan sonra kesiyoruz. Evet, baklavamızın yüzüne yağı da döktük. Isınmış yağ. yetmiş derecelerde falan derecelerde ısıtıyoruz. Ondan sonra üzerine kepçeyle döküyoruz. Her tarafını yağlayıp şu şekilde içine yağın çekmesini bekliyoruz. Ondan sonra pişirebilirsiniz de veya streçleyip dondurucuya da atabilirsiniz. Evet değerli dostlar, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun.